Şimdi kendim yaptım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Coloring Brawl Stars'tan dersim, televizyondaki dersimden sonra şey yapacağız demiştim. Hemen açıldı. Niye ki? Allah Allah. Neyse boş verelim.
O zaman peyniriniz tuzsuzdu. Hazır börek olsaydı ayarlardık ama şey el açması olsaydı şey dedik peynire
Şimdi biz neye boyasak?
öyle bir şey daha.
Elimize denk geleni boyayalım.
Peynire tuz atılmasını. Bilemiyorum peyniriniz
Videodan sonra bir karakter boyayacağım falan mı demiştim. Unuttum ama arkadaşlar elimize geleni boyayacağız.
Ama böyle kenarda şuradaydı böyle.
Bugün serbest gün. Serbest. Her şey serbest bize burada.
Bilemiyorum aynı şekilde geldi.
Kötü cin, kötü cin. Kötü cin kostümünü sevmiyorum ben bu arada arkadaşlar. Öylesine boyuyorum. Kötü cini sevmiyorum çünkü kötü. Evet, espri yaptım. Normalde bu kostümü kim sevmez ki?
Ne olmuş? Kalın olmuş bu. Kalın. Malzemesi evet. Bu kılçığı ağzıma geldi bu şeyi.
Kılçığı mı?
İp olarak var ya bu. Kılçık mı diyorlar?
İşte tamam.
Yaprağın damarı.
Oha!
Olur yani. Yani ağzıma
Oradaysa tabii görmem.
Hayatım öyle ağzına iyi yani. Lezzetli, güzel ama
Röndöt dört, röndöt, baram bam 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 baram babat, baram bat, bam bam ba bam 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 bam.
Birazdan da kaynana damarı diyorsun.
Ba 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 ba
Öyle iğneden dolandır at ağzına.
Bam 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 baram bam baram bam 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 ba ba baram ba bam ba bam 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 bam. Aa, burasıymış.
Kaydedildi. Pıp pıp parı pıp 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 parı pıp parı pıp pıp parı pıp pıp. Bir saniye ne? P P P P P P P. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bu beyazları tamamladık. Daha başka bir yeri tamamlamadık.
Olur mu öyle bir şey? Olur da bir yerine damlasa ne yapayım? Ayıp değil mi? Yani
Gözlerini boyayalım.
Zarife Hanım'ın tarzı öyle düğüne gelir gibi geliyor böyle toplantılara. Belki çocukluğundan aldığı bir
Elimize gelen her şeyi boyuyoruz.
şey diyemeyeceğim ona.
Bana bir havaya atsınlar. Beni bir desinler. Ne kadar şıksın.
Bir saniye, bir şey yapmayacağım.
Güzel.
Tamam arkadaşlar. Anneme bir şey demiştim. Tamam. Devam edelim.
Özellikle kabuklu şeylerde ben... Hayır, hayır. Ben olanı söylüyorum.
Yılanın dili tabii şey olur. 4.
Yok, yok, hayır. Alakası yok.
4 tamamlanmamış bu arada. 4'te. Ha, burun. Burun, burun anladım. Burun. Tamam, 4 şimdi tamamlandı. 5. Şuraya tamam, gördük gördük gördük. Ama gerek yok. Bir saniye. Arkadaşlar şarjım azaldı benim. Şu 6'yı da tamamlayalım.
Stres yaptı ya, gelini yarışacak diye.
Tamam. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videonun başlığı daha Gale'ı tam boyayamadık. Kötü cini tamamlayabildik ya. Ondan arkadaşlar videonun başlığı kötü cin geneyi boyadık olacak. Çünkü şarjım azalıyor arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Elimize geçen her şeyi boyayacağım ya. Her şeyi boyamak istiyorum. Görüşürüz, bay bay.